Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün Yahudi köftesi yapacağım. Önce bulgurumu ıslatacağım. Bir buçuk bardak e, seferkitel ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İki bardak ince bulgur ekleyelim, köftelik. Yarım kaşık tuz ekleyelim. Ilık su iki bardak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik bu yeterlidir. Seferkitel fazla su almıyor. Sonra gerekirse biraz daha ekleyelim. Bu şimdi yeterlidir. Bu bir saat nemini alsın. Şimdi içini hazırlıyorum. İki tane soğan doğradım. Kıyma ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Isot, toz biber, pul biber, karabiber, yeni bahar ekleyelim. Bunu yoğuracağım. İçimiz de hazırdır, yeterlidir. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Bir yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Karabiber, toz biber, isot, yeni bahar ekleyelim.
Ben bunu on dakika falan yoğuracağım. Hamurum hazır. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bir de e, içli köfte gibi küçük küçük yapacağım bunu. Ben böyle devam edeceğim. Köftemi bitirdim. Şimdi yapacağım. İki kaşık yağ ekledim. Biraz biber salçası ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz domates salçası ekleyelim. Salçamız biraz pişsin.
Suyunu ekleyelim. Suyum kaynıyor. Köfteleri atıyorum, içine atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Köftemiz de böyle pişsin. Köftemiz de pişti. Çok güzel oldu. Servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz de hazır. Havuçlu yaprak salata yaptım. Çok güzel olmuş. Turşum var yanında. Yemeğimiz de hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.